Ya sen doğru söylüyorsun da olmuyor öyle ya.
Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Ben Ceyhan Ece. Yeni bir videoyla yine sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Bugün neredeyiz? İzmir Tire Hayvan Pazarı'ndayız arkadaşlar. Biraz geç geldik. Biraz az hayvan kalmış olabilir. Çekebildiğimiz kadarıyla koyun, keçi, damızlık, bıçaklık, koç, teke, büyükbaş, küçükbaş başta olmak üzere arkadaşlar. Çekim yapacağız sizlere inşallah iyi bir video sunmuş olacağız. Yalnız gene de hatırlatayım. Biraz geç geldik. Hayvan az kalmış olabilir. Videoya geçmeden önce de her zaman dediğim gibi destek amaçlı kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşırsanız sevinirim. Şimdi fazla uzatmadan hep birlikte geçelim hayvan pazarına. Abi selamünaleyküm, hayırlı işler olsun. Kolay gelsin, bereketli olsun. Kuzu mu getirdiniz?
Aynen abi.
Ne istiyoruz şu iki kuzuya?
Abi 2200 istiyoruz.
2200 lira.
Evet.
Tanesi 1100 lira.
Hemen yolla.
Irkları neydi bunların?
Acil birader.
Acilden gelecek.
Irkları neydi?
Abi bir tayro, bir sakız.
Biri tayro, biri sakız.
Evet.
Hayırlı işler olsun, hayırlı pazarlar olsun. Cümlemizden. Abi selamünaleyküm. Hayırlı işler olsun. Şöyle ne getirdiniz abi hayvan?
4 erkek, 3 kancık.
Burası çok karışık olduğu için şöyle çekemedim. Şu dört erkek sizde.
Evet.
Şu dört erkeklerin ırkı ne abi? Şöyle bir tutalım.
Bunlar kıvırcık.
Bunlar kıvırcık.
Evet.
Yaşları
Yaşları 9 aylık.
9 aylık.
8-9 aylık.
Fiyat abi?
Fiyatı 1400 lira.
1400 lira tane fiyatı.
Evet.
Kaç kilo gelir abi?
Bu 40-45 kilo arası.
40-45 kilo. Şu ikisi abi?
Bunlar dişi, sakız kırması bunlar.
Bunlar dişi sakız kırması.
Evet.
Ne istiyoruz abi?
7'şer 100.
7'şer 100.
Evet.
Hayırlı işler olsun. Hayırlı işler olsun. Teşekkür ettim abi. Eyvallah, teşekkürler. Hayırlı pazarlar.
Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, yerli kara keçi 2,5 yaşında. Fiyat 2500 lira bir de abi. 2,5 muydu fiyat? 1300. Pardon, 2500 nereden çıktı ya? O koç herhalde. 1300 lira arkadaşlar. Şöyle bir Merinos arkadaşlar. Kırması. İlde Fransa'da kırma herhalde. Bu hayvanımız 3200 lira arkadaşlar.
Kapı tarafı çek de gör.
Şöyle kafa tarafı. Bu melez. Merinos'la İlde Frans melezi gibi şey. Hayırlı işler olsun abi, hayırlı pazarlar olsun. Abi selamünaleyküm, hayırlı işler olsun.
3 adet Holstein buzası abi. Bunlar erkek dişi.
Erkek.
Erkek. Ne istiyorsunuz abi üçüne?
8 lira dedik.
8 lira dediniz.
Şuna.
Üçüne. Müşteri çıkan oldu mu abi?
Yok, şu an çıkmadı.
Yani müşteri çıkıyor da ciddi alıcı çıktı mı?
Birisi alıcı oldu. 8 lira dedik, bıraktı gitti.
8 lira dediniz, bıraktı gitti.
Bilmiyoruz bakalım, inşallah satarız.
Olacağı ne bunların abi?
7,5 olur.
7,5 olur.
7,5.
Şöyle gösterelim arkadaşlar. 3 adet Holstein erkek buzağı. Kaç aylık dayı bunlar?
4 aylık civarında.
4 aylık civarında. Hayırlı işler olsun, hayırlı pazarlar olsun. Evet abi.
3 aylık kardeşim.
3 aylık. Buzağı var dedin. Bu senin miydi abi? Bu da senin değil mi abi?
Tabii tabii.
Irkı ne abi bunun?
Simental Akbaş.
Simental Akbaş Melezi. Kaç para istiyorsunuz abi? 3 lira erkek dişi. Dişi. Şöyle bakalım. Hayırlı işler olsun, hayırlı pazarlar olsun. Şimdi keçi vardı sende, onu da çekelim ya. Abi keçinin ırkı neydi abi?
Bu Araplarda kırma mı diyoruz artık, kırma.
Kırma.
Evet.
Yerli hayvanla kırma.
Tabii, tabii.
Fiyat ne istiyorsunuz abi buna?
900.
900 lira.
Evet.
Kaç kilo gelir abi bu?
40 kilo.
40 kilo canlı ağırlık.
Evet.
Hayırlı işler olsun, hayırlı pazarlar olsun.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ettim.
Devamlı izliyorum.
Evet arkadaşlar, 3200 istenen koyun burada. Maşallah. Evet arkadaşlar, ağır gebe sakız koyunu şöyle gösterebiliriz. Bu hayvan biraz yaşı var herhalde değil mi?
Biraz orta.
Orta yaş. Kaç para istiyorsun abi?
16, 16.
16. Hayırlı işler olsun, hayırlı pazarlar olsun.
Eyvallah, eyvallah.
Dayım selamünaleyküm, hayırlı işler olsun. Kuzulara ne istiyorsun abi? Pazarlık var. Şöyle sakız melezi arkadaşlar. Bunlar aileydi. Sakız koç 2500 lira. Kuzulu koyun var. O da 2500 liraydı arkadaşlar. Bunlar çeşme sakızı. Evet Hebun selamünaleyküm. Hayırlı sabahlar olsun. Kuzu mu alacaksın hayırlısıyla?
Kuzu alacağız ama abi vermiyor.
Vermiyor mu?
Vermem ya.
Kaç para diyorsun abi sen? Kaç para?
850'şer değil.
850'şer lira şu hayvanlar. Dişi değil mi bunlar abi?
Dişi dişi.
Anlaşırsınız ya.
Anlaşırsın abi, anlaşırsın.
Hayırlı işler olsun. Bereketli pazarlar olsun.
Maşallah hayvanlar güzel. Selamünaleyküm abim.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldiniz.
Hayırlı pazarlar olsun. Hoş bulduk abi.
Allah razı olsun.
Siz de hoş geldiniz. Siz burada oturuyorsunuz değil mi Tire'de?
Hayır, Aydın'dan geliyoruz.
Aydın'dan geliyorsunuz. Ne getirdiniz abi?
Koyun getirdik kardeşim.
Şöyle bir bakalım koyunlara.
Bak şunları getir şöyle.
Şunları getirdiniz.
Koyunlar, kuzular, şunlar.
Şu kuzular.
Evet, şu kuzular.
Evet. Şimdi şu koyunların abi ırkı neydi?
Irkı bunlar çaparla karya karışık.
Karışık bunlar ırk.
Evet, çapar da var, karya da var.
Evet. Gebelik var bunlarda.
Var gebelik. Fiyat uygun.
Kaç para istiyorsunuz abi?
1200.
1200 lira gebe hayvan.
Evet.
Gebe koyun.
Evet. 1000 liraya kadar veriyoruz.
Evet arkadaşlar, yanlış duymadık. 1200 lira gebe koyun.
Evet. 1000 liraya kadar veriyoruz.
1000 liraya kadar olur diyorsun.
Evet. Evet olur.
Kuzular kaç para abi?
Kuzular 600 şunlar.
Şunlar 600 lira.
Evet.
Şu ikisi.
Evet.
600 lira olur. Erkek dişi.
2 değil 6 tane.
He, 6 tane aynı bu ayarda.
Evet. Dişi, dişi, dişi 600.
Dişi.
Buzlu koyunlar 1500.
Kuzulu koyun 1500. Şurada yatan kuzusu var değil mi?
Evet. Erkek kuzu.
Abi şu Tayrova kaç paraydı?
1300 kardeşim.
1300 lira. Bunda gebelik var mı?
Evet. 3 aylık yapı garantili.
3 aylık gebe garantili.
Evet. Ultrasona bakıt.
Ultrasona bakılık.
Bakıt, bakıt garantili.
Şöyle keçiler kaç paraydı abi?
Keçiler 650.
650. Normal aydın keçisi, kara keçi dediğimiz.
Evet. Aydın keçisi.
Onlar gebe değil herhalde.
Ya kısır.
Kısır.
Erkekler 750, dişiler 650.
Bir de şu koça gelelim abi. Şu koçun
Koç, kara koç 2,5 diyoruz. O siyahlığından siyah diye.
peki ırkına dinebilir miyiz? Bunun
Irkı bunun sakızına siyah. Sakızdan evet, kara koyun.
sakız kara koyun. Sakızda da kara koyun çıkıyor meydana gerçeği de.
Evet, evet. Evet, evet.
Yaşı ne bunun abi?
2 yaşında.
2 yaşında.
Evet.
Teşekkür ettik abi. Hayırlı pazarlar olsun.
Sağ ol, sana da işte.
Eyvallah.
Sağ ol.
Abi selamünaleyküm. Hayırlı pazarlar olsun.
Aleykümselam. Sağ ol kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk abim. Şu ne getirdin abi? Teke getirdin herhalde.
Teke getirmedim, aldım buradan bunları.
Aldın.
Evet.
Evet, alıp satıyorsun.
Evet, alıp satıyoruz.
Bunların ırkları neydi abi?
Biz gene. Bunların ırkları mantız, sanem karışık bunlar.
Maltız, Sanem karışık aynen.
Sarılar mantız.
Şöyle hayvanlara bakalım. Bunlar bürkük, burkuk değil herhalde.
Değil, değil. Bunlar tekelik.
Bunlar burkuk değil, burma diyoruz biz. Kimiz?
Tekelik bunlar, tekelik.
Evet, tekerlek bunlar. Bunlar damızlık.
Evet.
Fiyat ne abi bunların?
Burarsan kurbanlık olur.
Evet.
Efendim, fiyatlar alıcısına bağlı usta be.
Fiyat neydi bunların? Alışına bağlı.
Belli olmuyor bunun fiyatı. Müşteriye bağlı. Mal müşteriye satılıyor.
Ya damızlık olarak bir fiyat alalım.
Damızlık olarak 1500, 1300 o civarlar.
Evet. Fazla da pahalı değil abi.
Değil.
Sen söylemeyince dedim herhalde 3000 lira falan diyeceksin.
Yok canım, değil.
Damızlık bunlar işte, burma burma değil bunlar.
Uygun aldık mı uygun satarız.
Evet.
Müşteriye göre para.
Evet abi. Koyun kaç para sende abi?
Koyunlar 1000 lira, 1200 lira, 1500 lira.
1000 lira, 1200 lira, 1500 lira. Gebe onlar. Hatta şey var.
Gebe değil onlar.
Kısır bunlar. Evet. Abi teşekkür ettim.
Ben teşekkür ederim. Allah hayırlı günler versin.
Evet, hayırlı günler olsun abi. Kendine iyi bak. Şöyle bir sistem de var.
Evet, alan satan için hayırlı olsun.
Allah razı olsun.
Kaç para verdin usta? O koyunlara.
2300 lira para verdim buna.
2300 lira para verdin. Gebeydi değil mi onlar?
Gebe değil abi.
Boş. Hayırlı işler olsun, hayırlı pazarlar olsun.
Allah razı olsun.
Cümlemizden. Abi selamünaleyküm, hayırlı işler olsun. Hayırlı işler olsun abim.
Sağ ol.
Bu koç kıvırcık mı abi?
Evet, kıvırcık.
Ne istiyorsunuz abi?
2 lira istiyoruz ya.
2 lira. Şu sakız koyunları var. Onlara ne istiyorsunuz abi?
Onlar da 1,5.
1,5. Yaşları ne abi onların?
Bunlar 2 yaşlı, 3 yaşlı.
Gebelik var mı?
Var, 2 aylık gibi gebe.
2 aylık gebe. Hayırlı işler olsun abi, hayırlı pazarlar olsun.
Sağ ol. Sağ ol.
Abi selamünaleyküm, hayırlı işler olsun. Ne istedik buna ya?
2,5.
2,5. Daire var değil mi?
Evet.
Az önce de çektik herhalde de sahip değişmiş. Dayım selamünaleyküm, hayırlı işler olsun.
Aşağıda ne seni çekeyim bundan ya, bırak.
Fiyat ne dayım? Fiyat ne istiyorsun?
Fiyat 1000 lira.
1000 lira. Boş koyun. Abi selamünaleyküm. Hayırlı pazarlar olsun, hayırlı sabahlar olsun.
Aleykümselam.
Ne var abi sizde bu hafta?
Abi bende bu hafta dişi toklu var.
Dişi toklu.
Evet.
Irklar neydi abi?
Irkları kıvırışık.
Kıvırcık.
Evet, kıvırcık.
Şöyle bakalım bir.
Tabii.
Hayvanlar burada abi.
Evet.
Sakız, kıvırcık var, karışık.
Aynen.
Ne istiyorsunuz abi bunlara?
Bunlara 1300 diyoruz.
1300 lira para istiyorsunuz.
Evet.
Damızlık.
Damızlık.
Yaşları da 1 yaşında veya 2 yaşlarında var.
2 yaşında. 2 yaşında.
Karışık onlar.
Aynen. 2 yaşında gebe.
2 yaşında gebe. Kaç aylık gebe abi?
Yaklaşık bir 3 aylık falan gebe.
3 aylık falan gebe.
Yani.
Abi hayırlı işler olsun. Hayırlı pazarlar olsun.
Sağ ol. Sağ ol, teşekkür ederim.
Rica ederim abi.
Fotoğraf çekmek parayla değil mi hocam?
Abi selamünaleyküm, hayırlı işler olsun. Hayırlı pazarlar olsun.
Sağ ol, var ol.
Eyvallah abi, şu koçu görünce seni göremedim, kusura bakma. Kaç para abi koç?
19.
19. Irkı ne ya bunun? Abi ırkı neydi bunun?
Tayrova kırması.
Tayrova kırması.
Evet.
Yaşı ne onun? 1,5-2 yaşında herhalde.
1 yaşında daha.
1 yaşında da maşallah. Koyunlara ne istiyorsunuz abi? Irkları nedir? Şu koyun ırkı ne acaba bilir misin?
Var.
Karışık ırklar arkadaşlar.
Karışık.
Sakız kırığı, merinos kırığı. Hep melez olmuş gitmiş.
Aynen öyle. Evet.
Gebelik var bu hayvanlarda abi.
Gebe.
Gebe.
Evet.
Fiyat ne istiyorsunuz? Kaç aylık gebe?
2-3 aylık olan da var. Bugün gebe olan da var içinde.
Bugün demin daha <laughs> yeni gebe olan da var. Aynen.
Evet.
Fiyat ne dedik abi?
1300 diyoruz.
1300 dedik.
Evet.
Hayırlı işler olsun, hayırlı pazarlar olsun.
Allah razı olsun.
Cümlemizden.
Hayırlı.
Evet arkadaşlar, abimiz şu dişi kuzuyu 9,5 almış. Şöyle bakalım. Yine Tire hayvan pazarında. Abi selamünaleyküm. Hayırlı işler olsun, hayırlı pazarlar olsun.
Aleykümselam, sağ olasın.
Maşallah Yakup Usta buradasın da ya.
Ne yapalım abi?
Her yerde Yakup ya.
Her yerde.
Şurası senin mi?
He benim.
Sana da geçeceğiz şimdi. Öncelikle bir abinin hayvanlarına bak.
Tabii.
Bir hayvanları çekelim. Bunlar damızlık koyun değil mi abi?
Damızlık gebe koyun.
Damızlık gebe koyun.
Evet.
Gebesini demedik. İlave ederiz, bir şey olmaz.
Tamam.
Kaç aylık gebe? Irklar ne?
Onlar beyaz kıvırcık, Tayrova.
Beyaz kıvırcık Tayrova.
Ey maşallah koyunlar
Evet.
Kaç aylık gebe abi?
Kamçı kuyruk.
Onlar mı? 3,5-4 aylık gebe.
3,5-4 aylık gebe.
Evet.
Şöyle bakalım hayvanları çekelim. Maşallah gemi gibi hayvanlar ya.
Gemi gibi, evet.
Yaşları neydi bunların abi?
Yaşları 2 ve 2-3 yaşında.
İkişer yaşında.
Evet. Gerçekten alınır bu mal.
Alo.
Hayırlı işler olsun, hayırlı pazarlar olsun. Yakup Usta yeni mi aldı bunları?
Bunları yeni aldık. Uygun hayvancılık, uygun güzel bunlar. Fiyatları uygun.
Fiyatlara uygun diyorsun. Kaça aldın?
Biner liraya aldık ya.
1000 liraya aldın.
He.
Gebe mi?
Gebe gebe koyun.
Gebe.
Gebe. Sürünün içine atacağız ya.
Aynen. Güzel hayvanlar.
Temiz hayvan, parlak hayvan.
Temiz hayvan. Kuzular sende miydi?
Kuzular da bizim kardeşim.
Kuzular da sizin.
Ben aldım bunlar. Bu kotrayı aldım işte komple.
Ne istiyorsunuz kuzulara?
Vallahi 750'şer liraya aldık bunu ya.
750 liraya aldın.
Ya aldık. Ne olacak? 800'e 850'ye de biter.
800-850 biter.
Satacağız yani.
Satacaksın. Hayırlısı olsun.
Sağ ol, sağ ol kardeşim.
Gene Tire'nin yerli ırkı.
Ya bu bölgenin ne?
Tire ödemiş. Karışık bu bölgenin.
Bu bölgenin kıvırcık hayvanı.
Evet, kıvırcık hayvanı.
Zaten Türkiye'ye geçsen bu ayar hayvan yok yani.
Aynen.
Tire ödemiş evet.
Hayırlı işler olsun. Eyvallah, hayırlı pazarlar olsun.
900 lira.
Evet arkadaşlar. Bu kuzuların tane fiyatı 900, 1250 lira, 1000 lira değil mi abi? 1300 lira da var herhalde işlerinde. Erkek.
Erkek.
Erkek. Kaç aylık bunlar?
Erkek. 3 aylıktan tut 6-7 aylığa kadar var.
3 aylık, 7 aylık arası.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Teşekkür ettik abim. Hayırlı işler olsun. Hayırlı pazarlar olsun.
Allah razı olsun.
Abi selamünaleyküm. Hayırlı işler olsun. Şu kuzuya ne istiyorsunuz abi? Damızlık kuzu arkadaşlar. Abimiz 2500 lira para istiyor. Sakız. Abi selamünaleyküm. Hayırlı işler olsun.
İneğin fiyatı neydi biliyor musun kardeşim? 8 liraymış arkadaşlar. Abilerimiz ekrana çıkmak istemiyor. Holstein ineği. Evet arkadaşlar, 3 adet sakız melezi koyunlarımız.
Onları çektin ya.
6 adet kuzu vardı. Bir erkek, 5 dişi olmak üzere arkadaşlar. Daha az önce de çektim çünkü video silindi, bir daha çekme gereği duydum arkadaşlar. Adet fiyatı arkadaşlar 2800 lira. Şöyle hayvanları bir gezdirelim. Yine Tire hayvan pazarından arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu tür videoların devamı için kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayalım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.